Abi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Spider oynuyoruz da e, önceki tur kazanmıştım, hatta bir önceki tur, turda örümcek olmuştum. Ama şimdi kaybettim. Özür dilerim, biraz sonra başladım. Video hemen bitti gibi daha önce. Bir başlayalım. Hmm, ya ee, acaba ne kadar duracağız burada, herkes bir giremiyor ki. Bugün arkadaşlar eski bir ya da yeni bir oyun oynayacağız. Aslında eski sayılır yani iki bin yirmi falan ya da iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin yedide kurulamaz bu oyun. iki bin on dokuz ya da iki bin yirmi iki. iki bin yirmi iki olması imkansız. iki bin yirmi falan olabilir. Şimdi örümcek neyin içine girecek? Arkadaşlar eğer bana girirse hangi örümceği aldığımı söyle göreceksiniz de. Bakalım neye giriyor. Hayır hayır hayır. Ona girme. Ona girme. Ona girme. Bana gir. Bana gir. Bana gir. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Ona girdi de şu an. Evet başlıyoruz. Hay Allah'ım ya. Ee, ne oluyor? Lütfen atla. Hmm. Bakalım. Tamam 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 artık yeter. Şu ses. Şimdi çıktı. Bakalım. O ses neymiş? Evet tamam ya. Örümcek ben. Bu gürültü de neydi ya? Bu muhtemelen hiçbir şeydi. Dedi. Ama gidip kontrol etmeliyim. Hemen dönerim. Ormanda arkadaşlar ses geliyor. Ona da gidiyor yaşlı adam. Koş mu? Dur, benim oyunumun sesi kısık mı? Tamam he. Tamam. Kaç kaç kaç. Bu ne? Bir kabin. Belki orada yardım bulabilirim. Ne? Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun, bu şeyin gelmesine tam on saniye yirmi saniye falan var. Bu elli olduğu an başlıyor. Şimdi ben bunu aldım. Hiper. Bunu da açtım. Hatta durun durun. Burada mıydı anahtar? Yok değilmiş. Bu dokuz kırkta mı geliyordu? Hmm, sana turuncu anahtar. Tamam, sonra belki alırız.
Turuncu anahtar niye açıyordur? Mavi anahtar al sen onu. Tamam. Ben kapıyı kapattım. <laughs> Yüzlerine kapattım. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok vallahi arkadaşlar. Hmm, burada hiçbir şey yok. altı K'ya düş. altı K'ya düştü mü? Hmm. Aa, girme. Gelme gel. Kapıyı kapattım. Kapıyı kapattım. Bunu da kapat. Bunu da kapat. Saklan. Sadece saklanmalıyım. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bunun gelmesini mi bekleyip ölecek miyim yoksa kaçacağım? Bunun için yapıyorum. Kaç. Oh, gelme. Geliyor. Kapıyı kapattım. Açtım kapıyı. Hmm. Saklan şuraya, saklan saklan. Örümcek nerede bu arada? Sadece benim peşimde misin? Geliyor mu? Geliyor, geliyor. Gel de görelim de, yakala da görelim. Daha şu an peşimde ve aha geliyor, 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 geliyor. Saklansam mı, çıksam mı? Gelemez, gelemez, gelemez. Oğlum çık. Çekil, çekil. Kapıyı kapattım yüzüne. Oğlum çık, ne yaptın? Kapattım yüzüne kapıyı, geliyor. Geliyor, geliyor. Kapıyı kapa kapı. Ne yaptım ben? Aç, açıl. Oğlum orada mıydı ya? Dur dur, o ne? Bu ne? Kalabalık. Kapattım. Kapıyı kapattım. Bunu kapa, bunu kapa. Hiç farkında bile olma. Bende bu var. Ben bunu açayım bari. Her şey için. Bunu zaten kullanmışlardır bence. Şimdi sarı anahtar en çok ihtiyacımız olan şeydi. Acaba altmış yedi. Oğlum sen yaşıyor. Aha, aç orayı. Sen bir aç orayı. Ama bir de şey lazım ya. Al şuradan onu. Aç onu. Orayı açmak için bize bu lazım. Sende var değil mi? Evet, açtım. Aferin. Şimdi ben bunu alayım. Aldım. Hatta şuna da bastık mı tamamdır. Gelin şimdi çıkalım. Bakalım neredeymiş örümcekçik. Mor anahtar çıkış anahtarı diye biliyorum. Haklı mıyım, haksız mıyım? İşte tüm mesele bu. Sonunda. Şunu yapam ya. Gelme, gelme, gelme. Sakın gelme. Sakın gelme. Sakın. Geliyor mu? Gelmez. Ben görmedim. Değil mi? Görmedim. Dur dur.
Lütfen açma o kapıyı. Hayır. Beni görmüyor değil mi? Beni arıyor şu an. Lütfen bulma. Gireyim mi girmeyeyim mi? Ha aha aha aha. Gel gel gel. İçeride birisi vardı en azından. Şimdi gitme zamanı geldi. Koş koş. Çıkış şeyi burada. Çıkış çıkış çıkış. Hayır ben... Ah tamam. Ben on aldım. Tamamdır. Şimdi beni kovalama başlıyor. Geliyor mu? Geliyor. Ama çok fena geliyor. <laughs> Açıl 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 açıl. Kapa kapa kapa. Kapandı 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 kapandı. Aç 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 aç. On. Nereye koydun sen bu? Hmm. Ne oldu? Evet arkadaşlar. Evet. Geliyorum geliyorum. Evet arkadaşlar. Dikkat edelim. Bu kapıyı kapattık. Lütfen lütfen hayatta kal. Lütfen çık. Hmm. It's real derken ne real yani? Bir bakayım aşağıda bir şey mi var? Yok. Sen nereye koydun? Nereye koydu ya adam? Umarım örümcek beni takip etmiyordur. Şimdi bunu buraya koymuş. Mor anahtar var. Hmm. <gasps> Örümcek kız. Örümcek kız. Spider girl. Spider girl. Spider girl. Kapa kapa kapadım. Kapadım kapadım kapadım. Kaç kaç. Kapa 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 kaç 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 kaç. Sanki benim oraya gittiğimi zannedecek. dört dakika kaldı. Ee, kahverengi anahtar derken bu turuncu anahtarmış herhalde koyarsın da da da. Spider-Man, Spider Girl şeyi atladım. Lütfen gözükme gelmesin. Çık çık çık. Diğer taraftan çık. Çok iyi fikir. Lütfen gözükme, beni görme. Görme bakayım adamda mı o şey? Tamamdır. Şimdi yüzüne kapatamadım. Dur.
Bu ne ya? Ne oldu kız? Geliyor, geliyor, geliyor. Yaşıyor musun oğlum? Kaç, kaç. Girme oraya. Kapattım ben kapıyı. Açtım. Burayı da kapat. Gel, geliyor mu? Oradan gelmiyor. Lütfen gelme. Aha, aha, aha. Bir fikir. De. Hmm, burada hiçbir şey yok. Tamam, bizi korursun değil mi? Değil mi? Lütfen koru. Ama sen ama... Aha, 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 evet, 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 evet. Açtım. Açtım, açtım. <laughs> Ben kaçtım valla. Ve gene kazandık. Evet, gene kazandık. Hı hı, kaçtık, kaçtık şimdilik. Arkadaşlar yakında devamı gelecek. E, devam diyorum. Yakın, bu ikincisi gelecek. Ee, şimdi son olarak da arkadaşlar Spider-Man'imi gösteriyorum. Nerede? Evet, Spider-Man'im burada. Şunu alsam mı? Hayır, almayayım. Zaten olamam da. Şu, ha. Evet, işte Spider-Man'im arkadaşlar. Türk askeri miydi? Ya da yok. Amerikan bir şey askeri. Neyse arkadaşlar, bugünkü serimiz bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay.